Şimdi şurada hemen bir Halkbank davası ile ilgili Bloomberg'un haberini getirmek istiyorum size. Bu haber önemli. Neden önemli? Çünkü bu habere göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Trump'la görüşmesinde belli bir ilerleme kazanıldı. Şöyle diyor yazının bu makalenin sonunda, Halkbank Yüksek Mahkeme'ye yaptığı temyiz başvurusunu geri çekebilir. Bu durumda Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı da davayı düşürürse süreç kapanmış olacaktır diyor. Ancak ve lakin işin hukuki olarak gidişatına baktığımızda, şimdi Amerikan Başkanı Trump'ın da Amerikan mahkemeleri üzerinde elbette hiçbir şey mutlak değil, dünya değişiyor, Amerika değişiyor ama yine de işte Amerika'daki işler Türkiye'dekine kıyasla biraz daha farklı. Dolayısıyla Trump'ı da mahkemeye siyaseten bir direktif verdi ve mahkeme yargıcı da tak dedi, Amerikan başkanı iyi ki böyle söyledi, ben bunu hemen yerine getireyim diyecek gibi bir şey değil. Türkiye'de belki birebir bu hissiyatla değildir ama işler biraz daha farklı hani idare edilebiliyor. Hani işte Trump da çok güçlü bir başkan, yapsın bir güzellik diye de bakılıp hani böyle bir denklik kuruluyor olabilir. Ancak ve lakin işte başta dediğim gibi Amerika'da hali hazırda işler tam da öyle olmayabilir. O yüzden bu Halkbank davasıyla ilgili Bloomberg'ün bu geçtiği habere birebir katılmadığımı, katılamayacağımı ifade etmek istiyorum. Bunun kategorik belli nedenleri var. Buradaki ibarede, yani Halkbank davası temyizden vazgeçti ve temyizden vazgeçtiği için bu dava düştü, artık bir şey yok diyemeyiz. Neden? Çünkü biz zaten Halkbank olarak bu dava sürecinde benzeri davaları, davalarla yüz yüze olan diğer ülkenin bankaları mahkemeye gitmeden uzlaşı yoluyla ve belli bir ceza ödeyerek halletmişlerdi. Ama sanki Türk tarafı Amerikan Başkanı Trump'la da Erdoğan'ın dostane ilişkisi olduğu için o ilişkiye çok fazla güven atfederek bu işi mahkeme sürecine bile gitse, hani biz suçlu değiliz ki burada niye ödeyelim karinesinden belki çözümleyebileceği hissiyatına, kanaatine varmış olabilir.